Değil mi? Öyle bir şeyler var. sekiz bal. sekiz ekası güzel. Poliset çok iyi item. Mük. Opal üç, Utte üç, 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 üç. Ay bayağı iyi çar. Dual P üç de var. Çar bayağı iyi. Abi çar vuruyor he.
Doğan atmışlar ki.
Oğlum oha beş bin dört yüz A P var. Bir zahmet vursun yani.
Nere abi?
S T R'de beş bin altı yüz.
Çek çek iki dakika.
Abi çok merak ediyorum P K ya. İnşallah iyi bir P K döner. Ben de ilk defa oynuyorum bu saatte. Minark'ta.
Bırakma, yürü ön torlu bas eko içine. B F taş üstüne doğru yürü. Hemen içine yeni birli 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 vur. Bırakma. Ha Jenga Jenga var yürü evet yürü önüne.
On
Sağdaki kadar evet en sağda Malis'te vur. Tara Z'den yürü önüne. Evet.
Eliz'in kurban öldür.
Daha da o birliğe pehlivan. Varıyorum da desi yok. Birliğe vur. Varıyorum da desi yok. Uzat.
Demek ki meli sağlam gibi daha. dokuz kapılar, dokuz zirnomlar.
Olma geleri gördün değil mi?
Gördüm gördüm önümde.
Yürü, devam et, dönüp vuracaklar. Sen devam ediyorsun. Devam et. Hazır. Atla vur. Amına koyayım, Tor geride kaldı. Erken şey. Tara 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 tara. Arkanızda bir, arkanızda bir. Evet evet evet. Hemen çekti, çekti, çekti. Çekti evet vur vur vur. Desin ben de, desin ben de. Şu taşa yapış, bekle taşta. Bekle. Ayık ol bekle. Gelecekler bekle. Soldan at sekseni yürüyorsun hazır. Sağ evet hazır. Atla vur.
Aldım ben milyon. Bırak.
Sağ iki ile ben aldım geri çık. Arkası bana gel. Arkana sapattım. Körüm. Bak önüne önüne. Bak tepeye gördün mü karşına?
Gördüm gördüm.
Atla vur önüne. Atla vur atla vur atla vur.
Aldım oraya bir kür.
İkiyi de ben aldım geri gel. Bizim çek.
Arkana onu çevirdim.
Çek bizim. Dester Mage'de olsun. At sıfırlan Mage. At sıfırlan. Asaslar da geldi. At sıfırlan.
Çevirdim.
Tek. Sanchez'e kül dön asaslara vur. Dön için asaslara vur. Dön içine komutan D B'li. Seni kaldırdım. Kaldırdım bize. Desin ben de. At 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 at. Malis'i vur. Bırakma bırakma bırakma.
Adama sönmesin
Bırakma bırakma bırakma. Çekildiği yere git.
Arkam, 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 arkam.
Koy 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 koy. Devam et birliğe.
Ates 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 falan.
Devam et.
Konuş anlamıyorum.
Biri bana vuruyor ha.
Soluna Karabey Karabey. Mama gelir birlik var mı giriş hazır?
Var var var. Evet evet.
Yürü hazır. Atla vur çite. Geriye çıktılar be. Tara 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 tara. Aldı mı bana sal bana sal. Solda bir link var mı?
Kolay kolay ölmem.
Var var var. Oraya tam oturttu.
Bana bana at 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 şuraya kessene hemen. Kaldır şurayı önden. Kaldır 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 kaldır. Soldaki evet Birkan mı Berkan mı neyse şuna vur birliğe. Tara sol sol benle gel. Bak taşın arkasını gördün mü mageleri?
Gördüm.
Benle gelsen oraya görme. Bak benle gel görme. Benle gel görme. Rich ölsün hazır.
Git git git.
Atla vur atla vur taşa. Aldı mı?
Arkan mele getiriyor, geri gel. Geri gel. Yeter, geri gel. Geri gel.
Arkana bir yön çevirdim.
Bak o taşta iki parti mi iş var, tamam mı? Sağlı sollu. Şu me mele torlu bas akıyor sağına. Bas şimdi tara.
Aldım kür.
Açıldı açıldı açıldı.
Şingo şingo Z Z Z. Tamam geri gel.
Gitme gitme kür.
Bana vere, bana vere. Vere yap körüm. Vere yap. Evet hazır. Yürü önüne, yürü yürü.
seksenin hazır.
Yürü tamam. Sağ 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 suyu hazır. Atla vur suya.
Ben bir yön çevirdim, bırak bana.
İlk yürüyesi yok.
Aldım ikide.
Aldım kür.
dokuz yüz altmış. Tara tara içinden çıkma. Solu mele getiriyor, geri gel.
Elimi kırıyor amına koyayım ya.
İçini sap, içini sap, içini sap. İçini sap.
Diyeceğim okçunun da şeyini de.
Sağ yukarıda var, gördün mü? Kal burada. Sağ yukarı tutuyor, hazır.
seksen var.
Yürü sağ yukarıya hazır. Atla vur. Aldı mı?
Arkana ön direkt çevirdim.
Ne
dokuz yüz altmış. Tara.
Aldım bir kür.
Arkası geldi, geri çık. Arkası geldi, çık geri. Çık.
yüz altmış çakıştır.
Magides at. Dön arkan tekrar torlu. Bas Eko içine.
Aldım kür.
Bas Eko içine. Be beni kırdı. Tek dükünümü aldım. Janki ölme. Kafanda Glaza'yı vursan D B'li en sağda. En sağda.
Aldım bir toplu.
Abi gene sola varıyor.
Bir asası kaldırdı. Bak kaldırmadı. Kafana suya doğru torlu.
Aldım kür.
Bas Eko birinin kafasına.
Şimdi aldım kür.
Bas külümü aldım. Tara önünü yürü. Soldaki bir D K M'li Malisli.
Solun cümbüş.
Pek de gelmiyor.
En bekle.
Bir gelse var ya.
Bekle sen. Yürü şimdi.
Sağın geliyor, arkan geliyor.
Sağ, sağ sağ bahçeye doğru hazır.
Sağ gel.
Atla vur.
Al, verdim seksen.
Aldı mı?
on lazım.
Zor düşmedi herhalde.
Dokuz
Bana seksen tutun diye aldım on.
Tarada birliği kessene. Birliği kes, birliği kes, birliği kes, birliği kes.
Dur atla, dur atla, dur atla.
seksen. Önüne bir daha birlik var mı magelere?
Yok yok bir tane vardı.
Amına koyayım. Şu parti çık.
Tamam. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz. Tamam, geri tamam.
Çık lan ne kanka.
Aldım kür. O da adamlar öldü.
Sen de yukarı çıkılmayacak yere
Oradan çıkamadım, çıkamadım.
Aldım kür.
Birlik var mı? Gibi çite çite arkana sola.
Aldım on.
Var var var.
Atla vur, atla vur, atla vur.
Aldım bir daha kür. on yok, on yok.
On ben de bana sal.
dokuz yüz altmış.
Aldım. Aldım onu, aldım. dokuz yüz altmış da aldım tara.
Aa şimdi on geldi.
nasıl tutamıyorum?
Kör.
Tara.
Kit, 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 kit.
Dorin, Dorin kaldırdım. Dorin kalkma.
Sanchez tek.
Ay kalktım lan.
Tamam, sıkıntı yok tara.
Abi
Pehlivan devam etsen oradan. Pehlivan devam et. Vur o Price'da da Malisli kanka.
Aldım kür.
Felo tepesine topluyor desin. Bak dön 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 bizim giriş. Bak Felo'nun önünü gördün mü hazır?
Gördüm, gördüm, gördüm.
gördüm.
Verdim seksen.
At sekseni yürü sola hazır. Atla vur. O B'liye vurdular. Ananı sikeyim, aldım o. Selamünaleyküm.
Arkana çevirdim.
Güzel.
Bir tane. Dur atla, dur atla, dur atla, dur atla için geldi.
İçim, için geldi. Kuruyan var, kuruyan var, kuruyan var. Mik yapma. Mik yapma fazla. Vur birliğe. Git birliğe vur. Tamam dön şimdi benim. Beni görür müsün? Beni gör.
Benim tek.
Beni gör. Beni gör, aldı mı? Kim vuruyor oğlum size? Sikrim.
Öldü, öldü, öldü.
Tamam yürü.
Ölmedi lan, öldü.
Yürü yürü sen onu yürü. Önüme hiç gördün mü? Birlik var mı tam karşıya sağlı?
Ee, yok bilinç yok bilinç yok.
Adamı tek kestim var ya.
Evet something something maliste vur.
Almadı, kalmadı.
R'deyim, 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 R'deyim.
Bana desal, bana desal üç dört tane kaldı bunlar.
Bekle, Rich'e sat, Rich'e sat, Rich'e sat, orayı torlu baseko.
Alanları kes.
Alanları kes. Rich teklini.
Oğlum ne encir attın? Abi niye çektin?
Sana bir şey diyeyim mi?
Kanka.
Bak bak bir saniye, buranın kaydını aldım, sana göstereceğim. Sana bilerek onka alamadım, elim kilitlendi. Yürü önüne.
Atarsa gol.
Önün.
Sağ torlu bas bana. Bas için aldım onu.
Aldım kür.
Aldım onu.
Arkadan çevirdim direkt.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. H P booster aç. Bot bas İbrahim abi teklini aldım.
Devil tek.